Ay çok yedim, biraz uyumam lazım. Dur bir saate geçeyim de. Bakayım da <clears throat> sahura bakayım. Tamam. Gir. Hadi de. Hocam ben bir şey soracağım. Bu ağacı şimdi yarım mı kessek daha iyi olur? Yoksa ortadan direkt ikiye bölsek mi daha iyi olur? Ben nereden bileyim, ben bahçıvan mıyım acaba? Ama sana sorursam anlarlar. O yüzden dedim sen. Yanlış anlama yani. Yanlış anlama yani. Bilmiyorum, ben nereden bileyim zaten çubuk gibi ağaç. Yani kes işte. Bu da gitsin, ne olacak sanki. Tamam, ben ortadan keserim onu. Yine ne var? İçeriye girmeyi korkuyordum da birazcık. Ben bir şey istiyorum. Sahur saatim ne zaman? Bak saate. Teşekkürler. Bir de kaymağın var mıydı? Acaba bu odada şu an kaymak olabilir mi? Olabilir mi? Olur. Niye olmasın yani? Olacak iş olmaz. Siz gerçekten gerçek odanızda şart. Gir. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Top var, saat var, sandık var. Ne istiyorsun? <coughs> Şiven bozuldu, pardon. Evladım dün yer altında timsahımız kayboldu da o yüzden. Ben oradan bakınca senin timsahına mı benziyorum acaba? Evet. Benzemiyor musun? Hani kanatlarım olsaydı derdim ben kendime ejderha. Kanatlarımı kaybettiğim günden beridir ben dinozorum. O günden beridir bana timsah diyenler yok. Bir tane hariç.
Ama o yarım akıllı da bir şey yapamıyor yani. Neyse oğlum, bir tuzlu fıstık ver. Sen nereden öğrendin onu Allah aşkına ya? YouTube mu izliyorsun sen ya? En fazla TikTok'ta işte hayırlı cumalar, şu TikTok'tur, bu TikTok'tur, Instagram'da hayırlı cumalar diyen insan tipisin dedecim. Ne yapmalıyım dede? Ne yapmalıyım? Abone atmışlar. Ne yapmalıyım? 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 Neyse tuzlu fıstık ver. Yani evladım hadi hayrına ver ya. Hayrına ver ya. Dede bende fıstık yok. Fındık ver. Fındık da yok. Yer fıstığı ver. Yer fıstığında yok. Fındık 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 sunduk ver. Onun adı fındık. Hadi çık artık ya. Üf, uyamam lazım biraz. Oğlum fıstık ve ne oldu? Ay, bisikletimiz bozuldu. Tamir eder misin? Tamam. Bakın çocuklar, şimdi bozulmadığını biliyorum. Böyle yaptım. Şimdi de bunu düzelteceğiz. Çak. Şak. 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 Evet çocuklar, kamera biraz bozuldu ama sonuç olarak yaptım. Hadi defolup gidin şimdi. Ne yapacağız şimdi biz bunu ya? Siz niye yatıyorsunuz? Oğlum şşt. Aa!
Lan! Ne bağırıyorsun ya? Bu portalı geçtim. Dün beni niye korkuttunuz? Niye B B B B oldum ben acaba? B B B ne? Boş ver sen, niye beni korkuttunuz acaba? Misal veriyorum, böyle bir korkutma olamaz. Yani hiçbir şey beni böyle korkutamaz. Anladın mı portal? Aynı zamanda sen de korkutamazsın. Anladın mı? Anlamadın. Çünkü sen... Naş.
Tina abi, Tina abi, Tina abi, Tina abi. Sana bunu vermek istiyoruz.
DS taklidi yapacağınıza yürüyüp gitsenize. Ne? Beni niye bosbosa dönüştürmüştün? Wingardium Leviosa. Ha, bu sefer bir şey Hatta direkt sürükleyeceğim. Arkama döneceğim bu sefer. Oh. Hayrına bir yaprak verir misin abi? Ben sana bir şey vereyim mi? Ne vereceksin abi? Yaşasın Wingardium Leviosa. Wow. Acaba yine kim gelecek? İnşallah biri gelmez. Ne var kurtlu parazitler? Bir şey söyleyeceğim. Söyle böyle, utanma utanma. Yüzümün gözümün içine bakarak baka söyleyebilirsin. Ya da istiyorsan git saate mırıldan. Bir saattir ben sizle mi uğraşıyorum? Yani hadi bir çık git ya. Ya ama bu benim tek var mı? At!
İnşallah birisi gelmez. İnşallah birisi. Bu sefer ne oldu? Biz muzlu ve tuzlu, muzlu ve tuzlu olerit içemezsiniz. Ben muzlu olerit içeceğim. Ben tuzlu fıstık yiyeceğim. Ben de şoşlu fıstık yiyeceğim. <sighs> İnceltme cihazını çıkartır mısın lütfen? Ben de şoşlu fıstık yiyeceğim. Ne var yani? Yiyorsanız yiyin. Bana niye söylüyorsunuz be? Sen bu Wingardium Leviosa. Ah, sonunda kurtuldum inşallah. Evet efendim, film çekimlerimiz hazır. Nerede çekeceksen çek filmini ama benim evimde çekme yani. Şimdi defol. Efendim defol demesine karşı ne yapmalıyım? Ah. Kim acaba ya? Hayır. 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 Oh, rüyaymış sadece. Yok ya, bu da rüyadır değil mi? Aa! Aa! Aduket! Bak bu gerçektir. Ama bu rüyadır inşallah. Hocam bunlarla uğraşılmıyor. Ben de farkındayım da ambulans uçtu. Yani artık bir uyku çekmenin vakti gelmiştir.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Sahur gelmiş. Dur ben hemen gideceğim. 5. bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Neyse. Ateş!